Herkese Lille'den merhaba. Bu hafta sonu buradayız. Trene atladık ve bir saat içinde Paris'ten Lille'e geldik. E, Paskalya tatili var. Bu tatili burada geçireceğiz. E, yani bizim için Paskalya'nın bir anlamı olmasa da hani pazartesi iş yok falan, böyle tatlı şeyler. E, Lille gelir gelmez hemen şimdi gezmeye başladık. Burada eski bir borsa binası var. Onun avlusunda böyle pazar kuruluyor. Kitap pazarı, çiçek pazarı vesaire. Şu an saat erken, her yer açılmadı. Gördüğünüz gibi bir iki stand var açık. E, ilerleyen saatlerde yine tekrar buraya geleceğiz. Birazdan bir kahve molası yapacağız ve e, bu güzel şehri birlikte keşfedeceğiz. Sadece Lille'in içinde değil, dışında da başka şeyler var. E, yakın mahallelerinde, küçük şehirlerinde diyelim. Oraları da e, gezeceğiz. Bir sürü enteresan şey göreceğiz. Ofistekilerden de birkaç tavsiye aldım, mimarlardan. E, burada keşfedecek çok fazla şey var. Bu tarihi şehirde, Kuzey Fransa'da, e, Belçika sınırında başlıyoruz. Burada hava durumunu on dokuz yirmi derece görünce altımıza tişörtleri çektik geldik ama bir rüzgar var. Umarım bu rüzgar dinecek ve ilerleyen saatlerde daha sıcak olacak ve ısınacağız. Bugün on altı Nisan, böyle yavaş yavaş ilk defa havalar güzelleşiyor ve tişört mevsimi geliyor diyebiliriz. Burada barok bir mimari var arkadaşlar. Cephelerde bir sürü süsler bu arada çok ön planda. Ee, ve on dördüncü Louis tarafından e, alınıyor, fethediliyor diyelim. Ondan önce Flamanlara ait bir şehir ve e, onun izlerini de görmek mümkün. Gezeceğiz. <laughs> Sokakları, binaları hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Burjuva evleri denen şeyler var. Böyle e, yani zengin bir şehir. Evet, özetle bunu diyebiliriz.
Ve su kenarına vardık. Şimdi biraz sabah ışığıyla ve sabah sakinliğiyle su kenarının tadını çıkarıyoruz. Yürüye yürüye nispeten şehrin dışında sayılacak bir parka geldik. Citadel diye bir bina var, böyle yıldız şeklinde. Askeri bir bina. O, e, onu ziyaret etmek mümkün değil ama onun etrafında büyük bir park var. E, böyle inanılmaz güzel bir ortam var. Tatlı müzikler çalıyor. Bir sürü çocuk var ve çocuklar için bir sürü etkinlik var burada. Şöyle bir dönme dolap. Şurada da yine bir şeyler var. Ondan sonra şurada bir tane kaykay var. Ve ilerlerde de böyle çocuklu aileler buraya e, gelip gezerseniz Lille, bu parkı atlamayın. Süper, çok eğlenceli. Küçük trenler ve aklınıza gelebilecek her şey. E, burayı dolaşıp böyle birazcık da dinleneceğiz içinde. Biraz otururuz parkta. Ondan sonra yine merkezi keşfetmeye devam edeceğiz. Böyle e, sabah saatinde biraz dışarılara, parklara bakalım dedik. Süper. Bu arada bir sürü restoran ve kafenin önünden geçtik. Sokaklar dolup taşıyor zaten insanlarla. Tam da öğle yemeği vakti. İnanılmaz ağır kokular var sokakta. Böyle erimiş peynir kokusu. Buranın e, özel bir peyniri. E, adını bilmiyorum ama buranın mutfağının ağır olduğunu duymuştum. İşte kuzeye gittikçe böyle e, ağır peynirler, ağır etler, patatesler, öyle şeyler çoğalıyor. Bakalım belki yöresel tatlar akşam yemeğine doğru e, deneyeceğiz. Denersek burada hep birlikte göreceğiz zaten ama müthiş ağır kokular sokaklarda.
Çok sakin. İnanılmaz sakin bir yerdeyiz. Bir manastırın bahçesi. Eski Lille sokaklarında kayboluyoruz arkadaşlar. O kadar canlı ve o kadar güzel ki e, her yer rengarenk ve her yer tarihi. Bunu söylememe gerek yok zaten. Böyle bir yerlere gezerken çok e, çok ayrıntılı plan yapmıyoruz. Hani birkaç şey kafada oluyor. Şuraları gezeriz, buralara gideriz diye. Gerisi spontane. Böyle özellikle de şehre ilk varışta biraz böyle spontane geziyoruz. Aklımızda bulunan birkaç noktaya da e, gidiyoruz. Bakalım şimdi böyle tarihi e, bölgede gezerken Vieux Lille, eski Lille, tarihi merkezde gözümüze güzel görünen sokaklardan devam ediyoruz. Ve otelimize vardık. Şimdi güzelce bir dinleneceğiz. Sabahtan beri yürüyoruz. Artık iyice yorulduk. Zaten çok erken uyanmıştık treni yakalamak için. Biraz dinlenmece, biraz telefonları şarj etmece. Sonra tekrar e, şehre döneceğiz. Yani dışarıya atacağız kendimizi. E, sokaklarda gezdik, keşfettik, gördük birlikte. Ondan sonra o e, sabah ilk gittiğimiz binaya bir daha gittik. Bu borsa, eski borsa binasına ve avlunun ne kadar canlı olduğunu gördünüz. Yeni tezgahlar açılmıştı. İşte ortada bir satranç masası vardı. İnsanlar oynuyordu. Bu arada bir kitap almak istedim kendime ama üstümüzde hiç nakit yoktu. Ee, bir para çekip oraya tekrar gideceğiz. Zaten şehir merkezinde yolumuz oradan geçer. Ee, böyle gezmeye devam edeceğiz. Şimdi size hızlıca bir odayı göstereceğim. Ondan sonra yakında şehirde buluşmak üzere. Ve başlıyoruz. Şu kapıdan giriyoruz arkadaşlar. Küçücük bir hol var ve burada bir tane ayna var karşımızda. Selam. <laughs> Ve oda başlıyor.
Bir yatak, yatak başı, televizyon, ufak bir e, ne denir masa, mobilya. Burada bir dolap alanı, şöyle göstereyim. Ve şurada da banyo var. Şimdi içine bakacağız. Böyle küçücük aslında bir oda. İçinde bir banyo. Manzaramız şöyle. Fena değil. Gara yakın bir otel. Evet. Booking'den kiraladık. Bir gece burada kalıyoruz ve bir gecelik yetmiş bir euro. Bu arada bir indirim vardı Booking'de. Normalde sanırım daha pahalı. Yani sanırım değil, kesin daha pahalı da yüz euro gibi bir şeydi galiba. Birazcık eski. Fena değil. Merkezi. Böyle. Lille Hotel Calm adı bu. Ve akşam yemeği için yollara düştük. Her ne kadar şu an hava aydınlık olsa da artık yaz geldiği için böyle akşam yemeği vakti geldi ve çok açız. Ee, neler yeniyor birazcık araştırdık, gidiyoruz. Bu arada çok güzel tatlılar da varmış burada. Onları da tadacağız. Belki bugün, belki yarın hepsini burada birlikte izleyeceğiz. Lille Opera binası ve belediye binası. Evet arkadaşlar, bu tabağın adı La Carbonade Flamande. Ee, klasik Bourguignon bifteğin bura versiyonu. Yani içinde şarap yerine bira var. Bira ile yapılıyor. Bu kuzey bölgesinin biraları meşhur. Ve yavaş yavaş Lille'de akşam olmak üzere arkadaşlar. Günün son ışıkları altın güneş ışığı binalara vururken biz de son turumuzu atıyoruz şehirde. Şu pasajdan geçeceğiz. Böyle meydanı son bir kez geziyoruz. Son derece hareketli, bir sürü insan sokaklarda ve tabii ki tatil dönemi olmasının da etkisi var belki. Lille gayet hareketli, büyük, kendine has bir enerjisi olan, kendine has bir havası olan süper bir şehir. Burada gerçekten yaşanılır. Hem büyük bir şehir hem harika bir tarihi merkezi var. Çok sevdik.
Bonjour. Lille'de ikinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Saat dokuz hazırlandık, yola çıktık. Süper dolu dolu bir gün bizi bekliyor. Ee, pazar günü kurulan bir tane pazar var. Ona gideceğiz. Onun yanında bir tane eski tekstil fabrikası dönüştürülmüş ve bir kültür yapısı e, olmuş şu anda. Ona gideceğiz. İkisi yan yana. Ama bunlardan önce bir tane pastaneye gidip bir kahvaltı yapacağız ve bu pastane bin yedi yüzlerde kurulmuş. E, sadece Fransa'nın değil, dünyanın en eski pastanesi ve çikolatacısı. E, fotoğrafları gördüm, şahane görünüyor. Oraya gideceğiz. Bir sürü ünlü insan e, gelip gitmiş yıllar boyunca. Napolyon, on altıncı Louis, Charles de Gaulle. Charles de Gaulle bu şehirde doğmuş bu arada. Onun doğduğu ev de var. Neyse. E, Jack Kennedy falan, böyle büyük isimler. Ve oranın çok ünlü bir tatlısı var. Onu da yiyeceğiz. Neyse, bunları birazdan gittiğimizde bakacağız. Bunlardan sonra Lille'in içinde değil fakat e, komşu şehirlerde, mahallelerde neyse bazı yapılar var. Bir tanesi otuzlardan kalma bir modern villa yapısı, onu ziyaret edeceğiz. Bir tanesi de havuz müzesi. Yine şahane görünüyor fotoğraflar. Sürprizi kaçmasın, çok bilgi vermeyeceğim. Gittiğimizde hep birlikte göreceğiz. Ve bunları gezdikten sonra hala zamanımız kalırsa trene e, gidene kadar bir de Güzel Sanatlar Müzesi'ni gezeceğiz ve e, çok büyük bir müze, ikinci Louvre olarak adlandırılıyormuş burada. Böyle bakalım bu tekstil zengini, endüstriyel güzel şehirde bunları keşfedeceğiz. Dün eski Lille'i gördük, bolca sokaklarını, binalarını. Bugün de program böyle, hemen başlıyor. Ve bahsettiğim pastaneye geldik arkadaşlar. Mert. <laughs> Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Flamanca muhtemelen ismi. bin yedi yüz altmışlarda kurulmuş burası. Böyle bu kadar eski bir yer. Şimdi birazdan içine gireceğiz ama böyle size detayları cepheden göstermek istedim. Biraz yaklaşıp vitrine bakalım. İçerisine de gireceğiz. Son derece süslü bir cephe. Giriyoruz. Nasıl ama harikaydı değil mi pastane? E, oturamadık çünkü pazar günleri oturulacak yer kapalıymış. Salon de thé dedikleri e, çay salonu işte neyse. E, kapalıydı. Sadece gidip bir şeyler alma şansınız var ama açık bulmak da tabii ki büyük bir şans pazar günü açık olması. Biz de vanilyalı gofremizi aldık. Şöyle çok tatlı bir paketi var. Böyle ne çeşit olduğunu da şuraya damga olarak basıyorlar. Ee, harika. Şimdi pazara doğru yol alıyoruz.
Ve pazara vardık arkadaşlar. Dışarısı böyle capcanlı görüyorsunuz ve şu görünen binanın içi var. E, kapalı pazar. Şimdi oraya da gireceğiz. İçerileri gezeceğiz birlikte. Ufaktan bir Türkiye havası var gibi değil mi? <laughs> Şu kıyafetler falan. Arkadaki bina hariç tabii. Yapı çok güzel bu arada arkadaşlar. Bu hal yapıları zaten hep güzel oluyor ama bakın tavanında şöyle ahşap var. Bu ahşapları görmek belki o kadar çok yaygın olmuyor bazen. Tuğla, metal, ahşap ve çok ferah, süper bir yer. Bunları da gezdikten sonra e, Maison Folie Wazemmes yapısına geldik arkadaşlar. Şöyle bakın. E, burası çok eski, bin sekiz yüz elli beşlerden kalma bir e, tekstil fabrikası, böyle tuğla bir yapı ve iki bin on dörtte Hollandalı bir e, mimarlık firması burayı dönüştürüyor, e, restore ediyor ve ufak yeni şeyler ekliyor. Böyle bir kültür yapısına dönüşüyor. Burada çeşitli konserler, aktiviteler oluyor. E, şu anda kapalı, binanın içine giremeyeceğiz. Saat ikide açılıyormuş. O kadar burada bekleyemeyeceğiz ama bahçesine girip geziyoruz ve dışından bu muhteşem tarihi fabrikaya bakıyoruz. Ve şimdi yavaştan Lille'den ayrılıyoruz. Ee, yakınlardaki şehre gidiyoruz. Croix, sanırım şehrin adı buydu. Villa Cavrois'ı ziyaret edeceğiz. bin dokuz yüz otuzdan kalma modern mimarlık örneği bir villa. Yaklaşık bir saatlik bir yolumuz var. Metroya biniyoruz. Ondan sonra tramvaya yü-, biniyoruz. Ondan sonra da bir on dakikalık bir yürüyüşten sonra villaya varıyoruz. Orada görüşmek üzere. Tramvaydan indik ve şu an villaya doğru yürüyoruz. Böyle sakin bir yolda. Ee, bu arada böyle toplu taşımayla ulaşabilmek çok güzel. Bilet fiyatı da bir doksan euro ve, e, bir biletle biz hem metroya bindik hem de tramvaya bindik. Bir saatlik geçerliliği oluyor biletinizin. Ee, buradan da havuz müzesine nasıl gideceğimize bakacağız. Villayı gezdikten sonra.
Hava çok güzel.
Evet, harika bir güneş var. Hava çok güzel. Ve Villa Cavrois vardık arkadaşlar. Villa yapısı şu. Ee, önce şöyle bir bahçesini geziyoruz. Önünde harika bir havuz var. Fotoğraflarımızı, videolarımızı çekiyoruz. Ondan sonra içine giriyoruz. Bu arada bilet fiyatlarından bahsedecek olursak bir kişi dokuz buçuk euro. Ee, yine öğrenci indirimleri var tabii. E, fakat çift bilet alma şansınız var. İkiz bilet diye. O da nasıl? Ee, Havuz müzesini de gezecekseniz, ki biz gezeceğiz, İkisini tek bir biletle alabiliyorsunuz. on altı buçuk euro iki bilet için. Ayrı ayrı aldığınızda daha, e, pahalı oluyor tabii ki. Burası dokuz buçuk euro. O, e, havuz müzesi de herhalde dokuz on bir şeydi. İnternetten baktım ama şu an hatırlamıyorum. E, buraya gelirseniz zaten diğerini de gezersiniz muhtemelen. O yüzden ikiz bilet almak mantıklı. Harika bir bahçe var. Geziyoruz. Kuş sesleri ve müthiş sakin. Herkes bir köşede fotoğraf çekiyor tabii ki. Çok güzel. Ve müthiş perspektif arkadaşlar. Önündeki uzun havuzu, harika bahçesi ve villa. Burası bin dokuz yüz otuzlarda yapılıyor. Ee, bir tekstil zengini için ve mimar Robert Mallet Stevenson, e, son derece modern o zamanlar için, e, ve de içinde dönemin ilerisinde teknoloji barındıran şeyler var. Mesela elektrikle ilgili şeyler, işte havalandırma, klima diyebileceğimiz, odadan odaya telefonla konuşabilme şansı, iletişim kurabilme şansı gibi böyle öncü, e, teknolojiler var. Ve de evi yaparken belli başlı, e, konu başlıkları var. Yani ondan istenen şeyler bunlar: hava, ışık, hijyen, düzen gibi maddeler. Bunlar, e, doğrultusunda bu ilkelerle yapılıyor burası. Ve bu villa tasarlanırken bir sürü insan yaşayacak şekilde tasarlanıyor. Çünkü ailenin yedi çocuğu var. Bunun yanında bir de servis personeli kalacak burada. Dolayısıyla bin sekiz yüz kırk metrekare, e, kullanım alanı olan bir villa çıkıyor ortaya. Bayağı bir büyük. E, bu arada çok da talihsiz şeyler geliyor başına. E, talihsiz bir kaderi var diyelim. bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz kırk dörde kadar Alman birlikleri tarafından işgal ediliyor. Ve işte savaş sonuna kadar, İkinci Dünya Savaşı sonuna kadar bayağı da bir hasar görüyor. E, savaş sonrası aile tekrar buraya dönüyor. İşte çeşitli onarımlar yaşamaya devam ediyor bin dokuz yüz seksen altıya kadar. Sonra buraya bir emlak şirketine satıyor. Emlak şirketi bahçeyi bölmeye çalışıyor falan. Herhalde bir takım rant hesapları, orada bazı çekişmeler. bin dokuz yüz doksanlarda artık burası bir anıt, hani korunması gerekli bir yapı olarak ilan ediliyor. Ee, ama yine de villa sahibi emlak şirketi olduğu için söz biraz onların gibi çeşitli mücadelelerden sonra artık iki bin bir yılında devlet burayı satın alıyor. Artık diyor tamam, hani biz bu işin, e, şeyine bakacağız ve burayı bir kuruma emanet ediyor. Korunması gerekli varlıklar gibisine bir yer, bir yere. Ve daha sonra da on iki yıl sürecek bir restorasyon çalışması başlıyor. Çok ciddi bir restorasyon yapılıyor. Bütün eşyalar, e, o dönemin malzemeleriyle yeni baştan yapılıyor. Mobilyalar, Parkeler, mermerler, aklınıza gelebilecek her şey. Eski fotoğraflar bulunuyor. İşte o otuzlu yıllarda villa nasıl yapıldıysa o halinin aynen e, canlandırması şeklinde bahçedeki bitki türlerine kadar aynı şeyler ekiliyor. Ve en sonunda iki bin on beş yılında da bitmiş bir şekilde ziyarete açılıyor.
Ve şu anda Roubaix adlı yere vardık arkadaşlar. Villadan sonra tramvaya atladık ve buraya geldik. Çok yaşa.
Çok yaşa.
<laughs> Çok yaşa canım. Ee, Musée de la Piscine. Havuz müzesi. Oraya doğru gidiyoruz. Artık yavaştan ayaklarımıza kara sular inmeye başladı. Çok yorulduk. Ee, ama değiyor. Değiyor mu? Değiyor.
Ve şu anda günümüzde müze olan bu La Piscine, Musée de la Piscine zamanında bir havuz. bin dokuz yüz otuz ikide inşa ediliyor. E, Mimar Albert Baert tarafından e, Art Deco stilde yapılıyor bu arada ve Fransa'nın en iyi halka açık yüzme havuzu olarak biliniyor. E, gerçekten harika bir stili var. İşte bütün o kullanılan renkler, seramikler, formlar, havuzun kenarındaki o duvarlar vesaire e, harika ve daha sonra burası bir müzeye dönüştürülüyor. Herhalde bu mimarın aklının ucundan geçmezdi e, bir halka açık yüzme havuzu tasarlamış olarak ve yıllar sonra buranın bir müzeye dönüşeceği fikri. iki bin bir yılında burası yenileniyor ve iki bin on sekizde de biraz ne denir genişletiliyor, büyütülüyor, yeni ek şeyler ekleniyor. Başka e, koleksiyonların sergilenmesi üzerine e, Roubaix'deki işte sanatçıların zamanında ürettiği eserler, e, ondan sonra e, başka tekstille ilgili birçok şey sergileniyor burada, özellikle üst katlarda. E, çünkü biliyorsunuz Lille'de tekstil çok önemli demiştim. Az önce ziyaret ettiğimiz villada yine bir tekstil zengini için yapılmıştı. E, Roubaix'de yine şu anda Roubaix'deyiz. Lille'in içinde değiliz ama komşu ve aynı e, şeyler var hemen hemen. Burada da tekstil çok önemli bir yerde. O dönem, o dönemde kullanılan kumaşlar, koleksiyonlar, bütün dosyalar, her şey burada sergileniyor. Havuzun etrafı ise çağdaş seramik ve heykel sanatına ayrılmış. Onun etrafında zaten gördüğünüz gibi bir sürü birbirinden güzel heykeller var. E, ilerleyince de işte o küplerin içinde, cam küplerin içinde bir şeyler sergileniyor. E, böyle son derece hoş bir yere dönüşmüş durumda.
Ve sanırım artık yavaştan Lille'e dönme vakti geldi bizim için arkadaşlar. Ee, Musée de la Piscine bitirdik ve yürüyerek metroya geldik. Ruba, Roubaix, Roubaix şehir merkezindeyiz. Ee, burayı bir dolaşalım dedik ama çok da görülecek bir şey yok galiba. Böyle ufaktan Lille'e dönüyoruz. Artık çok yorulduk. İnanılmaz yorgunuz. Ve gara ulaştık arkadaşlar. Lille'e döndük. Birer yorgunluk birası içtik. Ee, şimdi birazdan trene atlayacağız ve Paris'e döneceğiz. Ee, ama son bir görev kaldı. Buranın meşhur tatlısından alacağız garda. Böyle yani nereye gidemedik? Güzel Sanatlar Müzesi'ne gidemedik. İkinci Louvre demiştim size. O kadar büyük ve e, ünlü ve zengin bir müze. Ama artık gücümüz kalmadı. Önemli değil. Buraya gelirseniz aklınızda bulunsun. Onun dışında futbol meraklıları Lille'in stadyumunu gezebilir. Biliyorsunuz yani futbola meraklılar biliyor diyelim. Lille bayağı bir başarılar elde etti son yıllarda ve yanılmıyorsam da geçen yılın şampiyonuydu. Bu, <laughs> Burak Yılmaz Lille'de değil mi?
Burak Yılmaz.
Evet, aynen. Etienne biliyor. Burak Yılmaz Lille'deymiş. Ee, harika bir şehirdi. Biz çok sevdik. Ve gayet büyük ve yaşanılası bir şehir. Gerçekten kendine özgü bir havası var. O canlılık ve e, büyük şehir olma şeyi hissediliyor havası. Her şehirde böyle olmuyor bu arada. Başka gittiğimiz şehirlerde aynı şeyi hissetmiyoruz. Ama burada yaşanılır diye düşündük ikimiz de, ben de Etienne de. Geldiğimiz andan itibaren çok sevdik. Dolu dolu bir seyahat oldu. Siz de gelirseniz e, burada bizim gezdiğimiz yerlere gidebilirsiniz. Ve e, bugünkü gibi toplu taşımayla yakındaki şehirlere ulaşıp oraları gezebilirsiniz. Son derece güzeldi. Böyle ben Tuğçe ve Fransa'da Yaşam kanalında yeni videolar gelmeye devam edecek. Abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. E, ve hatta bildirim zilini de açarsanız videolardan haberdar olup anında izleyebilirsiniz. O zaman yeni bir videoda sizlerle tekrar görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın.